Şok Market'e bu cuma yani dokuz Nisan'da neler geliyor hızlı hızlı birlikte hatırlayacağız. Küsuratları yuvarlayarak hatırlayalım arkadaşlar. Derin Öz'den yatarlı salıncak üç kişilik yaklaşık iki bin T L. Aynı markanın bir de metal oturma grubu var. Resimdeki set iki bin dört yüz lira. Derin Öz'den askılı bahçe salıncağı ise bin altı yüz liraya alınabilir. Motte Davul Fırın geniş iç hacmi var. kırk iki santim tepsisiyle yüz doksan dokuz T L ve ayrıca Arzum'un Verde epilasyon cihazı da üç yıl garantili bir ürün yüz on dokuz T L. Silvercrest şarjlı su pompası L E D göstergesi var yirmi sekiz lira. Contigo vakum teknolojili termal mak termos yedi yüz kırk mililitre otuz saat sıcak kırk beş saat soğuk tutabilme özelliği var iki yüz kırk dokuz lira. Ayrıca kapağını bardak gibi de kullanabilirsiniz. Arzum Olivia seramik tabanlı ütü iki bin dört yüz watt yüz elli dokuz liraya alabilirsiniz, üç yıl garantili bir ürün. Arzum markasından Linda saç kurutma makinesi doksan lira, o tırtıklı difüzör başlığı da yanında hediyesi. Termos bu da yine piknikler için yirmi litrelik yüz lira, altı on iki saat arası saklama kapasitesi var. Motorola Bluetooth kulaklık Verve Buds serisi siyah ve beyaz yüz doksan dokuz lira. Kamp sandalyesi lacivert ve kırmızı renkli altmış T L. üç kişilik salıncak da üç yüz doksan dokuz lira. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim ziline basıp tümünü seçerseniz yapılan her videodan haberiniz olur. Büyük tabureler arkadaşlar on lira, iki farklı renkte koyu ve açık. Kamp taburesi var. Bu da yine lacivert ve kırmızı on sekiz T L. Katlanır masa, plastik katlanır masalar yüz on dokuz lira, yetmişe yüz yirmi santim. Plastik kollu sandalyede ise gri ve beyaz renkler var otuz liraya. P V C masa örtüsü yüze yüz kırk santim on iki T L. Piknik seti, evet artık havalar iyiden iyiye ısındı, kırk T L. Büyük ızgara teli ahşap sapıyla on beş lira, eliniz yanmıyor. Çöp şişte yüz tane var içerisinde, yirmi beş santim uzunluğunda dört T L. Lüks mangal kırk dörde otuz beş santim ayaklı elli T L. Bio markasından mangal kömürü iki kilogramlık ambalajında on beş lira. Leton'dan erkek trekking ayakkabı termo tabanlı seksen lira. Erkek outdoor pantolon su itme özelliği var ve de rüzgar geçirmiyor. Dayanıklı bir pantolon yüz yirmi dokuz lira. Venken büyük mikser kurutma ve doğrayıcı bir nokta sekiz litrelik bir hacmi var. kırk lira iki farklı özelliğiyle.
Bihome'dan Maxi saklama kabı yirmi litrelik yirmi T L. Viapot toprak güveç tencere yirmi dört santim çapında on sekiz lira iki buçuk litre haznesinde. Kapaklı pişir sakla on sekiz santim çapında otuz T L. Döküm kek kalıbı çeşitleri yirmi altı santimlik altmış lira granit kaplamalı. Borcam Paşabahçe dikdörtgen tepsi yaklaşık iki litre yirmi T L. Bahçıvan'dan tost peyniri dört yüz gramlık on beş lira yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde. Lion'un salamura siyah zeytini de aynı kampanyada on liraya geliyor. Duru'nun duş jelleri de yine arkadaşlar on iki liraya alabilirsiniz. Ve son ürün Coca-Cola dört tane bir litreli on üç T L.